Herkese ve hiç kimseye merhaba. Stephen King okuma günlerine devam ediyorum. Bugün biraz işimiz zor. Zor bir kitaptan bahsedeceğim. Tehlikeli bir kitaptan, yasaklanmış bir kitaptan ve hatta yazarın kendi kitaplarının envanterinden uzun zaman çıkardığı bir kitaptan bahsedeceğim. Kanalı takip edenler biliyor. İlk kez izleyen için de bir daha söyleyelim. Stephen King'in kitapları hakkında konuşmaya çalışıyorum. Okudukça videolarını yapmaya çalışıyorum. Stephen King'in Göz, yani orijinal ismi Carrie olan kitabı, Cinnet, The Shining, Hayvan Mezarlığı, Pet Sematary kitaplarından bahsetmiştim. Ve bugün de hakikaten zor bir kitaptan bahsedeceğim. Yasaklanmış bir kitaptan bahsedeceğim. Dediğim gibi envanterden çıkartılmış bir kitaptan bahsedeceğim. O da hiddet veya öfke olarak çevrilebilen bir isim. Rage kitabından bahsedeceğim. Aslında kelimenin tam anlamı hiddet, hiddetlenmek, hiddet göstermek gibi anlam taşıyor. Ancak öfke diye de sanırım çevrilebilir. Ve bu kitap zor bir kitap, tehlikeli bir kitap ve Amerika'da gürültü patırtı çıkarmış kitaplardan biri. Demokrasinin beşiği olarak adlandırılan Amerika'da dahi tahammül edilememiş bir kitap. Biraz hassas bir konu. O yüzden kelimeleri çok dikkatli seçmeye çalışacağım. Kitap 1977 yılında piyasaya çıkıyor. Bir müstahar isimle yayınlıyor Stephen King kitabı. Hatta sonraları bu müstahar isimle yayınlanan kitap bile o isimle yayınlanmamaya başlıyor. Çünkü 1980'lerde ve 1990'larda Amerika'da gelişen bazı istenmeyen olayların bu kitapla bağlantılı olduğuna dair bir kanaat var. Peki olay ne? Olay okul saldırıları. Özellikle liseli çocukların okula silahla gidip oradakileri öldürmeleri, silahlı saldırılar ortaya çıkması. Bu durumda biz anlıyoruz ki bu kitap bir okul saldırısı kitabı, bir rehin alma kitabı. Bir kahramanımız var. Kahramanımız Charles, Charlie, farklı hitaplarla kendisine hitap ediliyor. Kahramanımız lise son sınıfta okulu bitirecek bir şekilde ve bu kahramanımız okulda kendisinin suçlu olduğu bir konuda kendisine gösterilen empati dışı ve hatta antipatik tavırdan dolayı bunu bir hak olarak görüp, bir meşru zemin olarak görüp, ki yazarın da tavrı bu, bir rehin alma operasyonu yapıyor ve sınıf arkadaşlarını rehin alıyor ve bazı hiç istenmeyen olaylar meydana geliyor ki Bu saldırıda birkaç kişiyi de öldürüyor. Ve işte tam bu kitap Amerika'da 80'lerde ve 90'lardaki okul saldırılarında saldıran çocukların bu kitabı okuduğu, bu kitaptan çok etkilendiği, işte o saldırganların ailelerinin şahitliği, arkadaşlarının şahitliğiyle ortaya çıkıyor veya böyle bir iddia ortaya atılıyor. Belki bu kolaycı bir iddia çünkü çok etkili bir kitap. Ben gerçekten kitabın çok iyi yazıldığı kanaatindeyim. Çok etkili bir kitaptan bahsediyoruz. Bu Hiddet yani Rage kitabında ve bu okul saldırılarından dolayı Stephen King suçlanmaya başlıyor. İşte senin yazdığın kitap çocukları etkiliyor. Onlar da gidip okullarda istenmeyen olaylara bulaşıyorlar gibi bir anlam çıkartılıyor. Şimdi sanırım konu az çok anlaşıldı. Spoiler vermeden anlatmaya çalıştım. Zaten kitapla ilgili en basit bir metin dahi okusanız, en basit bir özet bilgi bile okusanız bunun bir okul saldırısı kitabının olduğunu göreceksiniz. Ve Stephen King yıllarca bu kitabı kendi yayınladığı kitaplar listesinden çıkarmak zorunda kalıyor. Kendisi de artık bu olaylarla, bu Amerika'da gerçekleşen okul saldırılarıyla yazdığı kitabın bağlantı kurmasından epey rahatsız olmuş, onu da söyleyeyim. Şimdi buraya kadar kitapla ilgili çok kısa bilgiler vermeye çalıştım. Bundan sonra biraz daha spoiler vermeye başlayacağım. O yüzden spoilerdan korkanları peronu terk etmeye davet ediyorum. Lütfen peronu terk ediniz, gidiniz, kitap okuyunuz, sonra geliniz. Veyahut ben spoilerdan korkmam kardeşim, bana öyle şeyler dokunmaz diyorsanız, ki bana dokunmuyor. Hatta zevk alırım spoiler duymaktan. Burada gönül rahatlığıyla kalabilirsiniz. Ben burada bazı fikirlerimi ortaya koyacağım. Şimdi bu bizim kahramanımız Charles. Bu lisede okuyan arkadaşımız, sevgili kardeşimiz neyse artık bir şiddet eylemine karışıyor. Bu şiddet eyleminin ardından devamlı okuldaki psikologla görüşmek zorunda kalıyor. Okul idarecileri kendisine kötü davranıyor. Okulun öğretmenleri tavır alıyorlar ve bu meseleye çok içleniyor. Babasıyla sorunlar yaşayan bir çocuk, annesiyle daha sorun yaşayan, babasıyla sorunlar yaşayan bir çocuk bir gün artık kafasının tası attığında okuldan atılacağını, çok ciddi bir ceza alacağını fark ettiğinde dolabında tuttuğu silahı alıp sınıfa gidip sınıfta öğretmenini başından vurarak öldürüyor. O anda sınıfta hangi öğretmen varsa o ölecek, onu söyleyeyim. Ve öğretmenini öldürüyor. Sonra onu cesedini biraz kenara itiyor ve onun yerine öğretmen masasına oturup Arkadaşlarını rehin alıyor, kapıları kilitletiyor vesaire. Ama bu sırada bir başka öğretmeni daha kapıyı açmaya çalışan, kapıyı açmaya çalışan bir öğretmeni daha öldürüyor. Sonra daha doğrusu kapıyı kilitliyorlar. Bunun gibi. Ve romanda iki öğretmenin öldürüldüğünü görüyoruz. Ancak kitabın başından sonuna kadar hiçbir arkadaşını, kendisini etkisiz hale getirmek isteyen, öldürmek isteyen arkadaşı dahil olmak üzere, sanırım ismi Teddy, o dahil hiçbir öğrenciye dokunmuyor. Aslında bu bal gibi çok net bir mesaj. Kahramanımızın derdi, meselesi otoriteyle. Kahramanımızın derdi devletle. Kahramanımızın derdi hiyerarşik olarak üstün olduğunu düşünenlerle. Kendisiyle eşit olanlarla, arkadaşlarıyla bir problemi yok. Her ne kadar onlarla sürtüşmeler yaşasa da onlarla bir nefret ilişkisi kurmamış. Ancak babası, öğretmenler, okul müdürü başta olmak üzere bu kişilerle ciddi bir nefret ilişkisi kurmuş durumda. Ve biz bu konuda Stephen King'in bir anlamda sorumlu davrandığını düşünebiliriz. İşte bir çocuk başka çocukları, bir genç başka gençleri öldürmüyor ama sadece ve sadece o an derste o öğretmen olduğu için ve kendisine mesafeli davrandığı için öğretmenini çekip silahla vurabiliyor. Ve oldukça soğukkanlı bunu yaparken sanırım 1980'lerde ve 90'larda Amerika'da ortaya çıkan meselede de okul saldırılarında da eğer bir etkisi varsa Stephen King'in romanının kahramanın bu soğukkanlılığının büyük bir etkisi olduğunu düşünebiliriz. Bakın bu çok tehlikeli bir konu. Bir tarafı da Amerika'daki kolay silahlanma, yani silaha erişimin kolay olması olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Yani hemen herkes rahatlıkla bir silah edinebiliyor. Biz de biliyoruz ki yılda birkaç kere Amerika'da okullar basılıp öğrenciler öldürülüyor. Çünkü silaha erişim çok kolay. Silaha erişim kolay olduğunda öldürmek de çok kolay oluyor. İntiharlar da, cinayetler de çok kolaylaşabiliyor. Orada o rehin alma durumunda işte sabah 9'u 10 geçe 15 geçeden başlayarak yanlış hatırlamıyorsam yani sabah 9'dan itibaren diyelim biz başlayan olaylar öğlen 1'e 1.30'a kadar devam ediyor. Hatta kendisi vurulmasına rağmen tesadüfen bu olaydan da kurtuluyor kahraman. Ve orada arkadaşlarıyla bir hesaplaşma, psikolojik bir hesaplaşmaya girdiğini de görüyorsunuz. İşte kendi olan veya olmayan cinsel deneyimlerinin anlatılması, birbirini sevmeyenlerin birbiriyle kavga etmesi, bunun kavga edilmesinin istenmesi ve çok ilginç. Bundan önce Var mıydı yok muydu bilmiyorum ama yıl 1977 Stockholm Sendromu diye bir ifade vardır. Hani rehinelerin kendilerine rehin alanın tarafına geçmesi mevzu. Stockholm Sendromu'nu çok rahat görebileceğiniz bir kitap. Çünkü oradaki arkadaşları çok net bir şekilde kahramanın yanına geçiyorlar. Biri hariç, o Ted'di sanırım ismi. O Ted adlı kişi hariç tüm arkadaşları kahramanın yanına geçiyorlar. Onu korumaya çalışıyorlar. Hatta biri tuvalete gidip geri geliyor. Nasıl oluyor anlamadım. Orada bir tuhaflık var. Tuvalete gidiyor, geri geliyor. Okulun koridorlarında herhangi biri, bir yetkili, bir polis, bir ne bileyim, bir güvenlikçi onun nasıl içeri girmesine bir daha izin verdi. Artık orada yazar bizimle dalga mı geçti biraz, bizle kafam oluyor, orayı anlayamadım. Ama orada çok enteresan şeyler söylüyor kitabın bir yerinde. Diyor ki Amerikalı çocuklar şiddete çok alışıktır diyor. Hem gerçek hayatta şiddete alışıktır diyor. Hem de kurguda, görselde, medyada şiddete çok alışıktır. Yani benim onların önünde bir insanı öldürmemden çok büyük bir şaşkınlık duymadılar veya çok büyük bir şoka uğramadılar. Çünkü biz şiddetle iç içe bir ülkede yaşıyoruz. Bakın bu da bir Amerikan eleştirisi ve çok net bir Amerikan eleştirisi. Şimdi Stephen King'in öğretmenlik yaptığını bildiğimiz için bu okullardaki işleyişi çok iyi biliyor ve bunu ayrıntılı şekilde anlatabiliyor. Öğrencilerin psikolojisini de çok ayrıntılı şekilde anlatabiliyor. Ama kitap tehlikeli mi? Çok tehlikeli. Hatta rahatsız edici. Ama kitap çok iyi yazılmış. Ben kitabı gerçekten beğendim. Şöyle bir sorunumuz var kitapla alakalı. Hem dediğim gibi Amerika'da epey sıkıntı yapmış yayınlanma hususunda. Hem de şu an Türkiye'de kolay kolay erişemiyorsunuz. PDF'ini bulup okumanızı öneririm. Bulabilirseniz. Altın kitaplardan çıkıyor ama sanırım onlar da bir okul saldırısı olması münasebetiyle, bir liseli şiddet olması münasebetiyle sanırım kitaba karşı bir mesafe gösteriyorlar. Ama yani bu kitabın tam olarak bir cinayetler serisine neden olup olmadığı büyük bir tartışma konusu. Biraz bu işler medyanın eline geçti mi sulandırılabiliyor. Ama biri hakikaten bu kitabı okuyup da etkilenmiş ve bir şeyler yapmış olabilir mi? Bu olabilir. Yani birkaç örnekte gördüm internette. Biraz araştırırken özellikle İngilizce kaynaklarda bazı olaylarda bazı şahitliklerden bahsediliyor. Yani kitap okuyup da etkilenip bunu yapabilirim diyen kişiler çıkmış gibi gözüküyor. Ve zaten kitabın da başına gelenlerden bunu anlıyoruz. Ama Altın Kitaplar belki yakında bir yerlerde basarlar bu Rage adlı kitabı. O zaman kitabı okuma şansımız olur fiziksel metin olarak, ama dediğim gibi PDF'ini bir yerlerde bulma ihtimaliniz bence var. Eğer ilginizi çektiyse. Ama bu kitap bir okul saldırısı kitabı. Çok tehlikeli, çok hassas bir konuyu içeriyor.
Ama şunu atlamayalım. Biraz yazar kahramanımızın yaptıklarını meşrulaştırıyor gibi geldi bana. Siz ona iyi davranmadınız, siz ona kötü davrandınız ve karşılığında böyle oldu. Joker'in filmi yapılmıştı birkaç yıl önce. Orada da aynı şeyi görmüştük. Joker epey toplumsal manada sıkıntı yaratan biri. Zevk için insan öldürebilecek duruma gelmiş biri. Onu da toplum hale getirmişti. Sanki Joker'in hiçbir suçu yokmuş gibi kahramanımız da, buradaki kahramanımız da sanki suçsuz, işte kendisiyle ilgilenilmediği için topluma karşı öfkesini kusan bir karakter olarak ortaya konuyor. Tabii bu oldukça tehlikeli bir nokta. Yapmak istediğiniz tehlikeli hamlelerde, can acıtıcı hamlelerde bu size çok büyük bir özgüven getirebilir. Ben haklıyım fikriyle ortaya çıktığınızda ortalığı karıştırabilirsiniz. Onu söyleyeyim. Bir de Türkçe'de bu kitap Rage, yani öfke, hiddet diye çevrilebilecek kitabımızın içinde bir kitap daha var. Bu iki kitap olarak basılıyor. Ceset, The Body. İkisi de aynı kitabın içinde. Öyle basılmış Türkçe'de. O kitapla ilgili de birkaç cümle edeyim. En azından. Bu kitapta dört kafadar çocuğun, bir ölü çocuğun o cesedini görmek için yaptıkları ilginç yolculuğu anlatıyor. Çok etkileyici sahneleri var. Çok güzel sahneleri var. Ama Rage kitabının o kıyıcılığı, etkileyiciliği elbette yok. Ancak kitapta yer yer gerçekten parlak satırlar görüyorsunuz, düşünceler de görüyorsunuz. Bir çocuk macera kitabı diyelim anlamında The Body, Ceset kitabı da okunabilir kitaplardan biri. Evet, ben de çoğu okuyucunun dediği gibi çocuğun ceylanı gördüğü, baş kahramanın ceylanı gördüğü sahnedeki büyük heyecanının anlatıldığı bölümü çok beğendim. Bu da Ceset The Body adlı roman hakkındaki çok kısa bir değerlendirmem olsun. Aklınızda bulunsun. Ceset The Body kitabı Rage, Öfke ya da Hiddet diye çevrilen kitapla birlikte yayınlanmış. PDF'ini böyle bulabiliyorsunuz. İki kitabı da, iki romanda, bazıları buna hikaye diyor ama bunlar roman. İki romanda bence hoşunuza gidecektir ama Rage'in tehlikeli ve hassas dünyası hakikaten rahatsız edici değil desem büyük yalan olur. Bir kayıt düşmek istedim. Bu tehlikeli ve yasaklanmış Stephen King kitabı hakkında böyle bir küçük videomuz olsun. Teşekkür ederim. Desteklerinizi beklerim. Üye olun, abone olun, katılın. Videoyu beğenin. Eğer beğendiyseniz selamlar ve saygılar diliyorum. En yakın zamanda görüşelim. İyi günler.